Projeyi hayata geçiren çocukların, gençlerin, başkanımızı kuvvetli alkışlarla yerine alıyoruz.
2 yıldır tüm dünyayı etkileyen koronavirüs salgını ile imtihan olduğumuz bir süreçten geçiyoruz. Bu sıkıntılı sürece rağmen hız kesmeden insana dokunan, geleceğe odaklı projelere imza atarak hayata geçiren, 3. Gündüz Bakım Evi'ne de Adnan Menderes Mahallesi'nde yaparak Efelerimize kazandıran Belediye Başkanım Sayın Mehmet Fatih Atay'a ve tüm ekibine şahsım ve mahalle sakinlerim adına teşekkür eder. Programındaki çalışmalarını sürdürürken sağlık ve başarılar temenni ediyorum. Gündüz Bakım Evimiz mahallemize ve tüm insanlığa hayırlı olsun diyorum.
Burası Gündüz Bakım Evi, yeni adıyla, eski adıyla kreş. Çocuklarımızın gelip burada okul öncesinde bir şeyler öğrenmesi için bilimsel olarak yapılmış olan bir kreş. İnanın biraz sonra gezeceksiniz. 5 yıldızlı otel gibi yaptık burayı. Çocuklarımız için yaptık. Geleceğimiz için yaptık. O çocuklarımızın okul öncesi alacakları eğitimle gelecekte nasıl yaşayacaklarını, bilgiye nasıl ulaşacaklarını burada ilk adım olarak öğrenecekler. Çocuklarımız burada bilgiyi nasıl öğreneceklerini öğrenecekler. İnanın çok önemli. Kardeşliği öğrenecekler, dayanışmayı öğrenecekler, arkadaşlığı öğrenecekler, üretmeyi öğrenecekler, paylaşmayı öğrenecekler. Burada bir toprak yerimiz var. Hepsi birer fidan dikecekler. O fidanların büyüdüğünü görecekler. O büyümeyle kendilerinin neler yaratabileceklerini kanıtlayacaklar. O özgüvenleri gelecek. O özgüvenleriyle de eğitimlerini tamamlayacaklar ve bu ülkeyi yönetecekler. Geleceğimiz için bunlar. Çocuklarımız için, hepimiz için. Kadınlarımızın da, çalışan kadınlarımızın da çocuklarını buraya bırakarak onların da rahatça, özgürce bir yaşam sürmeleri için bu çalışmaları yapıyoruz. Evet, tamam.
Buyurun.
Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar.
Türkçe etkinlikleri planlamayı düşünüyoruz. Ve serbest zaman etkinliklerimizi de burada yapacağız.
Evet. Burada doğa ile ilgili onlara bilgilendirme yapacaksınız. Bu şekilde evet. Her odanın ayrı bir teması var. Arkadaşlar o temayla ilgili olarak eğitici bilgiler verilecek. Bu sınıfta olan çocukların diğer sınıflardaki temadan eksik olacağı anlamına gelmiyor. Yani onun da bilginiz olsun. İlgili problemler olduğu zaman burada da onu halledecek olan bir altyapıyı halletmiş olsun.